Uzaktan geleceğim patatesi döndüreceğim bizi falan. Yok öyle bir şey ya. <laughs>
Çünkü gerçekten aslında bir iddialısınız bu işte. Solda da sağda da.
Şu zamana kadar yenilmedim.
Türkmen bir arkadaşımız Cuma.
Omuzunu öne git.
Dışarıda daha önce hiç yenilmemiş.
Paralel olsun.
Şimdi bir tane sağ kol Aslan abinin maçı vardı. Ee, bu da sol kol maçı olacak. Türkmen arkadaşlar geldi. Ee, sağ kolda kendine çok güvenen bir arkadaşımızla bir konuştuk. Şimdi de sol kol konuşacağız. Tabii siz bunları ayrı video şeklinde izleyeceksiniz inşallah. Sen sol kolun çok iyi olduğunu söyledi Bayram bana. Bayağı bir konuştuk biz onunla. Bayağı güvendiğini söyledi. Yenme ihtimali o zaman ön sahibi dönüyorsun. Nasıl olur abi? <laughs> Direkt senden başlayalım sonra.
Aslan abi vallahi ne bileyim ama bana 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 göre ezer geçer.
Çok şaşırdı abi birden önce.
Yani şey maç anlamında söylüyorum.
Anladım abi. Hiç zorlanmaz mı diyorsun abi?
Ne bileyim son, sonuna kadar güveniyorum. Ne demek ya? Biz beraber çalıştık ya. <laughs> Ha.
Aslan sen şimdi çok bir şey demeyeceksin. O yüzden biz bütün konuşmayı buradan alıyoruz.
Hay.
Sana çok kısa bir şey ileteceğiz.
İki kolda da hocam üç sıfır üç sıfır biter.
Sen mi diyorsun abi?
Tabii. Hele aslanın e, iyi yerine düşerseler şey de sürmez.
Gitgide psikolojiniz aşağı değil mi gidiyor? <laughs> Özel getirttik Ertan abi.
Ya biraz biraz <laughs> ya hocam gerçekten diyorum, aslanın eğer iyi yerine düşerseler
Belli yerler kontrol iyi çünkü.
evet yandı gittiler hocam vallahi.
Eyvah eyvah, eyvah eyvah.
Yakar gider vallahi.
Keşke, keşke önce sana sormasaydım abi.
Tamam.
Şimdi bu taraftan nasıl konuşacağız bakalım.
Ya vallahi bilmiyorum. İşleri zor ama.
Zor mu diyorsun abi?
Öyle uzaktan geleceğim patatesi döndüreceğim bizi falan. Yok öyle bir şey ya. <laughs> Yok öyle.
Tamam. Abi ben sana gene dönerim. Sen merak etme abi. Bayram şimdi biz seninle zaten konuştuk. Bir sağ kol maçımız bir de sol kol maçımız vardı. Şimdi Cuma ile ilgili gelmeme ihtimali de vardı.
Evet.
Böyle bir şey konuşmuştuk. Sağ ama geleceğiz dediniz. Ee, sol kolda da bir aslında bir sürpriz olur. Yani aslında bugün aslında bir tane maç beklerken iki tane karşılaştı. Zaten arkadaşlar bunu ayrı ayrı izleyecekler.
Evet.
Ee, şimdi ne kadar güveniyorsun? Belli başlı şeyler vardır.
Cuma, cum, evet, Cuma'ya güveniyorum.
İnsanları yeniyordur.
Hep sol kolumda kaybetmedi. Kendisi de solak olduğundan dolayı hiç kaybetmedi bugüne kadar.
Hmm. Çok mu rahat alıyorsun?
Çok arkadaşlarla şey yaptığı zaman e, rahat yeniyor yani.
Hiç zorlanma yok.
Zorlanma yok. E, teknik teknik az çok bilmiyor herhalde de yani yeni başladı.
Teknik az çok biliyor mu?
Eskiden bu e, fitness bodybuilding işi yapıyordu az da olsa. E, ama solaktı yani gerçekten sol kolu güçlüydü yani gerçekten.
Güçlü diyorsun.
Teknik o kadar iyi bilmiyor ama biliyor iki üç yani teknik biliyor.
Az çok biliyor ama hani gidip de çok uzun süredir bu işin içinde değil sonuçta.
Az çok biliyor yani. Evet. Onu da sizi görerek biliyor yani. <laughs> Ne diyeyim yani.
Anladım.
Evet, sizi görerek biliyor. İzleyerek sizi.
Anladım. Şimdi e, bu işte normalde dışarıda yenilmeyen birisin zaten. E, bizim maçları daha önce izledin mi ya da bir, bir, bir bilgin var mı Aslan abi tarafından hani?
İzlemişliğim var, evet abi tanıyorum.
Yani onu bir gelmeden önce bir inceledin yani.
Aynen.
Çünkü biz birkaç gün önce konuştuk. Birkaç
Evet, evet.
Aynen aynen.
gündür elli tane videosunu izlemişsindir herhalde. Yok, izleme.
elli değil de bir, bir iki diyeyim yani kan, yalancı olmayayım aynen.
Ha, baktın inceledin yani az çok. Anladım. Peki nasıl geçer sence?
E, şu zamana kadar yenilmedim. İyi, aynen iyi olan kazansın diyeyim.
Güveniyorsun kendine. E tabii ki yani sonuçta bizim sonuçta burada iyi olan her zaman kazanacak.
Aynen.
Ee, kaç kaç biter sence? Önce onu alayım.
Ya bir şey söylemeyeyim abi önce önceden.
üç sıfır de.
üç sıfır derim yani.
Dede, dede. Ben bunları keserim diyormuş. <laughs> Kaç sayı? İlla ki aklında bir şey vardır.
Abilerden sonra abi ben bir şey konuşayım.
En son söyledi bunu. Sence kaç kaçtı?
üç bir biter diye düşünüyorum.
üç bir. Demek ki diğer arkadaşa daha çok güveniyorsun.
Evet. Tabii.
Sağda. <laughs> üç bir dedi.
Evet. üç bir.
Abi sence? Önce bir dinleyelim seni sonra.
E şimdi ben e, daha önceden yani çocukluktan bu tarafa hani sağ kolla biz maç atıyorduk. Yani sağ e, kasların, elin, her şeyin bir e, yatkınlığı var yani sonuçta. Burada bir senedir beraber bir antrenman yapıyoruz ama e, ben solak değilim.
Ara ara parça parça.
Sol kolumla da çok hiç hayat boyu bir maç atmadım. Burada da çok iddialı değilim.
Bu ilk olacak değil mi böyle iddiasına maç? Yanlış mı anladım?
Ha solla, evet, solla ilk defa atacağım. E, çok da güvenmiyorum ama.
İddia olarak böyle hani yenme yenilme olarak.
E, çok da güvenmiyorum ama şöyle bir e, avantajı olabilir. Şimdi biz antrenman yaparken hem sağ kol hem sol kol yapıyoruz.
Çalışıyorsun.
Yani e, sol kol antrenman yapmış birinin dışarıda ham kuvvet olarak birine karşı e, ha, sonucunu göreceğiz. Bence solda da yine alabilirim diye düşünüyorum.
Bir rakam var mı abi aklında?
Vallahi üç sıfır alırım.
üç sıfır diyorsun abi. Arkadan bir ses geldi. Acaba üç sıfır abi.
üç sıfır doğru. Tabii ki.
Peki nasıl geçer abi sence?
Şimdi yok, biz antrenman yapıyoruz ya, o yüzden.
Sıkıntı yaşar mı yani?
Hiç, hiç, hocam hiç, hiç tutmadan direkt olarak Aslan abi yükler. Aslan kardeşim. Ya ne diyeyim, patates gibi yenilecek tamam.
Abi senin abi sen Aslan abinin yanında, Aslan abinin yanında abi antrenör ol.
Tabii. On, on, ko, kollarını ben şiştim.
yüzde doksan kazanır.
Tabii ki.
<laughs> Psikoloji oynuyor çünkü.
Tabii. Hocam diyor bu sahaya yenilmek için çıkılmaz ya.
E tabi abi ayrı konu.
Evet yani.
Kaç kaç tahminin son karar?
üç sıfır diyeyim ben de abi.
üç sıfır alırım diyorsun.
Aynen.
O zaman gerçekten güveniyorsun kendine.
Diğer, diğer de konuşmak istiyor hocam.
İşimiz zor.
İş zor abi. Şimdi biz de batırmaya başladılar abi burada. <laughs>
Hocam diğer de konuşmak istiyor.
Hocam bir şey sormak istiyorum. Arslan abi yenersek sonra kiminle şey yaparız?
Bugün mü? Bugün atmak istersen adam dolu orası kaynıyor arkaya baksana.
Herkes atabilir. <laughs>
<laughs> Çok büyük sürprizlerimiz var orada size.
Ben var, ben var. Atarız da maç ne olacak?
Tamam. Ola ki yenerseniz bugün atmak isterseniz attırırım gene.
Ömer Hoca'ya kadar yolumuz var.
Onu da atarız. Beni yenerler abi. Benim öyle de iddiam yok. Herkes o Oğuzhan Kaska.
Er, Ertuğrul atarsın.
O, o ayrı bir olay.
Sen kaskı aynı oynuyorsun ama.
Bak buradan seçersin ama şunu seçme. Şu oturan masayı kırmak üzere olan arkadaşı seçme. Oturuyor ya orada. O sıkıntılı bir arkadaş çünkü acımıyor. Öyle bir derdi yok onun. Arkadaşlar şimdi masaya geçeceğiz. Bakalım, ben de çok merak ettim sonucu gerçekten.
Evet.
Çünkü gerçekten aslında bir iddialısınız bu işte. Solda da sağda da ee, bakacağız. Masada görüşürüz arkadaşlar.
Adam masa yerini değiştirmeyi biliyorsun. Bu adam da profesyonel Ömer abi.
Ana değişti mi? Ya bu adamlar bir şey var ha. Bak daha önce birileri gelmişti öyle. Gene nereydi? Türkmen miydi? Gene öyle bir şeydi herhalde.
Ali, Ali
Filistin şampiyonuydu ya.
Ne?
Ertuğrul attı.
Filistin şampiyonu.
Ben
İzledim Filistin şampiyonu.
O değil, başka bir gene gelmişlerdi. Aslında hepsi yapıyormuş bilek güreşi. Yok biz yapmıyoruz dediler bize. Sonra baktık hepsi profesyonel çıktı başımıza. <laughs>
Aslında taş şey.
Orada bir yerden hepsi bodybuilding.
Ama
Şimdi bak magnezyum isterse ben anlarım şimdi profesyonel mi değil mi? Bakarız. Arkadaşlar şimdi e, Aslan abiye sağda bir meydan okuma olmuştu. Bunu öncesinde izleyeceksiniz. Solda da bu arkadaşı çok övdüler. Hiç yenilmemiş daha önce. Cuma. Şimdi bakalım Aslan abiye ne yapacak?
Eyvah eyvah.
<laughs> Magnezyum isteme bak hemen. Hadi başlayalım abi.
İnşallah abi.
Benim solum da kötü ama.
Herkes rahatlamak için o acıyı seviyor.
Ha.
Şimdi abi bak şu omuzlar paralel olacak. Şimdi bak bir saniye bir tutmadan önce sana da anlatayım.
Aslan abi tamamen profesyonel maçta tutuşu her şeyi değiştirdi.
Aloe çok kap.
Türkmen bir arkadaşımız Cuma.
Şimdi bak şu omuzunu öne gidiyor.
O da müsait.
Sen de Aslan abi.
Dışarıda daha önce hiç yenilmemiş.
Şu paralel olsun, sıkıntımız yok.
Ama
Şeyimiz güzel.
Bak ne güzel
Şimdi bak Aslan abi.
ne güzel tutuşuyorlar değil mi?
ben
Senin bahtına.
Kolun kolun.
Evet.
almıyorum
Şimdi bak Aslan abi.
Bak beş tane böyle maç yönetirsin. Bak ne güzel tutuşmuşlar şu anda.
Şöyle dönecek.
Ha, güzel. Ha.
Dönecek. Bak bendesiniz. Ready go.
Aslan abi yakaladı.
İndirdim benim kolumu böyle.
Rahatla.
Kontrol şekilde maçı alıyor.
Evet. Bak.
Durum bir sıfır.
Bir dönelim abi, yer değiştirelim.
Tutsaydım daha iyi.
Biraz böyle iyi hissettiğinizde girebilirsiniz gene.
Ben tutsaydım daha iyi.
Maç bitmedi. Devam ediyor. O yüzden motivasyonu yitirmeyelim. Aslan abi bir daha yenelim.
Ben tutarak maç tutsaydım daha iyi.
Düzelmiyorsun ki abi.
İkinci maçımız.
Evet.
İlk maçı Aslan abi kontrollü bir şekilde alıyor.
Şimdi omuzlar. Aslan abi şu omuzunu paralel olsun yeter.
Jalkın.
Aslan abi ilk defa böyle bir meydan okuma maçını sol kolla atıyor.
Şimdi Aslan abi şurayı düzeltecek. Evet. Şimdi şu böyle dönecek.
Sol aslında çok gelişti ama hiç atmamıştı.
Ready go.
Bu sefer az basit bir yerden basit bir yerden e, maç gidiyor şu anda.
Evet.
Aslında belli bir kontrol yaşıyor.
Biraz böyle bir darbe hiçbir şey yapmıyorsun.
Sen abi şu kilidini güzel atıp
Bekliyorsun sadece.
Aynen.
Sen böyle bir
iyi bir yerden gittiğin için abi dönüyor.
Bende bu konu hiç yok aslında.
güreşçi alırsın.
Ben anlamadım.
Aslında var abi, nasıl yok abi?
Kalçık bu kalçık.
O kadar çalışıyorsun abi, var. Hatta diyorsun ya onu şöyle yendim, bunu böyle yendim abi diyorsun.
Kalçık bu kalçıktan ko'tarib olasan.
Aslan abi tam istediği şey.
Son maç da olabilir. Şimdi Cuma ya üç maç alması gerekiyor ya da Aslan abinin bir maç alması bu meydan okumanın sonuçlanmasına yeterli olacak.
Evet. O Aslan abi.
Ya qo'ling sen ham sen ham jetdi bo'lsan.
Şu omuz da öyle gelecek.
Qara eling qo'l.
Çok güzelsiniz. Şimdi bak.
Shuni ol, shuni ajratmoq uchun
Şu bileğini düzeltecek. Bak hafif bükük şu bileğin.
Sağ kolda Aslan abinin yaptığı diğer taktik veriyor Cuma'ya.
Şöyle düzelecek. Aslan abi sen de bak. Şu böyle dönecek. Aslan abi.
Oyoq qirib yer.
Bak hazır olun. Ready go.
Başladı. Aslan abinin el kontrolü daha iyi.
Qirib Kaçma, kaçma.
Yavaşça maçı elini bozduğu için alıyor. üç sıfır Aslan abi maçı kazanıyor. Bundan önceki maçtan sonra bu maç bizim için çok <laughs> hızlı ve yaklaşık yirmi dakika bir, bir maçla uğraştık abi, değil mi?
on dakikada bitirdik ya.
Bu işte ondan abi.
Hakem yüzünden.
Şimdi arkadaşlar maçı bitirdik. üç sıfır maç bitti ama çok kuvvetli oldu belli oluyor zaten.
Evet.
Böyle belli yerlerde abi kilidini boza boza gittiğin de oldu.
Evet.
Çok istediğin yere alıp rahat gittiğin de oldu abi ama bir kol gücün var belli yani dışarıda bayağı iyisin. Çok uygulayamıyor bir şeyler evet yani çok alakası o konuda yok. Şimdi önce abi senden bir düşüncelerini alayım.
Ne diyeyim, Arslan abiye tebrik ediyorum gerçekten.
Eyvallah.
Kardeşimiz de, de yeni. Artık bir daha meydan okuruz size sağ solda.
Muhtemelen muhtemelen zaten başladım.
Muhtemel bir ihtimal. Başladı. Yeni başladı bu.
Öyle gözüküyor.
Evet. Hocam.
Muhtemelen başladın. Şimdi senin görüşünü alayım, düşünceni.
Ya abi profesyonel bildiğim kadarıyla aynen.
Yapıyor.
Bizim bir bu işte bir bilgimiz yok. Antrenman aynen aynen aynen.
Sokakta ama yenilmez birisi. Aynen.
İnşallah daha iyi yerlere geliriz. Eyvallah, eline sağlık abi.
İşin güzel kısmı çok özür dilerim. İşin güzel kısmı beraber bu işe meraklısınız.
Aynen.
Tabii şimdi
Yani çok güzel bir ortam muhtemelen oluşacak gibi geliyor bana da.
İnşallah.
oluşur.
Üçümüz ama başka yok.
Olsun yani burada iki kişi bile olsa yeterlidir.
Aynen.
Biz ilk bir yerde başladığımızda Güngören gibi bir yerde iki kişiye başladık zaten. Ondan sonra bizim diğer arkadaşlar eklenmeye başladılar ya.
Virüs gibi yayılıyorsun.
Söyleyeceğim şey, teşekkür ettik, sağ olasın.
Yok. Teşekkür ettik.
Hasan abi düşüncelerini alalım.
Valla ben nasıl yendim bilmiyorum. Yani çünkü soldan çok umutlu değildim yani.
Ama güçlendin abi, sen farkında değilsin.
İşte bilmiyorum.
Çünkü biz konuşuyoruz, şunu yendim, bunu yendim dedi adamlar iyi adamlar yani.
Tabii.
Yendim yendim diyor ama ilk defa böyle bir
Ya video izliyorum mesela abi hiç yenildi yok.
sol yok işte, yapmıyor ki hiç şeyde.
Ha sol demiyorum yani normal şey olarak.
Solla da çok yapmıyorum da demek ki yapa yapa bir şeyler oturuyor.
Oturmuş abi aynen.
Evet evet oturmuş.
Oturmuş.
Tabii.
Abi teşekkür ettik, dinliyorum.
Tebrik ediyorum kardeşim.
Güzel maç oldu.
Gerçekten güçlüsün.
Bir şeyler var mı?
Yo iyi. Yani e, genetiği var. Çalışırsa iyi yerlere gelir.
He.
Ya bak şu aldatıcı olabiliyor. Şimdi biz bir okula gittik biliyorsunuz. Orada bir beden eğitimi öğretmeni vardı. Çok sağ olsun, bizi çok güzel misafir etti.
He ya.
Mesela herkes çok rahat yendi falan diyor ama aslında biz konuştuğumuzda buraya bir abi geldi. Dövmeli bir abimiz geldi buraya. Kaç kilo en fazla doksan kilo bir adamdı. Ha sen atacağım sen atacağım falan diyordu.
Daha da yoktu.
Belki seksen civarındaydı aynen.
seksen.
Aslan abi tuttu, Aslan abi de maç aldı oldu.
He.
Şimdi hep diyordu bu şu ana kadar tuttuğum en güçlü adam oydu diyordu. Biz arabayla konuşurken o öğretmen için şu ana kadar tuttuğum en güçlü ikinci adam dedi mesela o anda.
Evet.
He.
Çünkü hani insanlar rahat aldığı gibi geliyor ama kontrol sağlıyor, orada hissediyor, açısını yavaş yavaş boza boza gidiyor ama gerçekten gücü hissediyor sonuçta orada.
Evet evet.
Ama sorsan o adam çok rahat yenildi orada diyorlar. Yani çok zayıf bir adam gibi daha doğrusu.
He.
Alakası yok.
Evet dinliyoruz abi.
İşte yanlış matematik yapılıyor.
Evet. Tabii yanlış bakıyorum.
Abi teşekkür ettik.
İzleyenlerimize ben
İzlediğiniz için.
Cevizci, Cevizci şimdi kanaldan bahsedecek.
teşekkür ederim. Cevizci Ali'nin son, son
Yok o kadar.
Instagram'dan bahset.
sözlerini dinleyelim.
Ee, Instagram'da bu aralar aktifim. Cevizci Ali takip ederseniz sevinirim.
Takip etmezseniz gelir yener. Başka hiçbir şey yapmaz. İzlediğiniz için teşekkür ettik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.